Mücadele, fedakarlık, aidiyet. Bir düşünün, tüm bunlar bir adamda toplanıyor. Her zaman hazır, her mevkide oynuyor. Bazen bir maçı, bazen de bir hayatı kurtarıyor. Necip Uysal, namı diğer İmparator. Bakırköy'de belediye şoförü bir baba ve ev hanımı bir annenin en küçük çocuğu Necip. Futbolcu olma hayalleri kuran aslında kendisi değil, abisiydi. İlk dokunuş da ondan geldi. Necip'i de teşvik etti. Amatör seviyelerde bıraktığı hayallere kardeşi yürüyecekti. Bunun için ilk adres Bayrampaşa Yeniyolspor'a gitti. Baba tarafından Balkan göçmeni, Yeniyolspor'da forma giyerken çok erken fark edildi. Beşiktaş altyapı koçlarından Rauf Hoca'nın dikkatini çekti. Necip tesislerden içeri ilk kez 12 yaşında girdi. Ve giriş o giriş. Hem Fulya'da antrenmanlara çıkıyor hem de Bayrampaşa'da okuluna gidiyordu. Yani mücadeleye o yıllarda başladı. Altyapı yıllarında bile joker rolüyle sahadaydı. Sağ kanat, sol kanat, sağ bek, 10 numara her yerde oynadı. Minik takımda 27 gol attı. Çok yönlülüğünden ötürü hocaları ona Frank Lampard benzetmesi yaptı. Ancak bu benzetmeden pek hoşlanmazdı. Zaten idollerinin başında Iniesta vardı. A takım için ilk dokunuşu Ertuğrul Sağlam yaptı. 17 yaşındaki Necip'i A takıma çağırdı. O yıl hiç maça çıkmasa da tecrübe kazandı. Beşiktaş 2007-2008 sezonunu lider Galatasaray'ın 6 puan gerisinde 3. tamamladı. Yeni sezonda teknik direktörlüğü tecrübeli bir isim devraldı. Mustafa Denizli. Bu değişim Necip'in kariyerindeki ilk kırılma anı. Mustafa Denizli zirveye oynayacak net bir kadro istiyordu. Ertuğrul Sağlam'ın A takıma çağırdığı Necip yeniden PAF takıma yollandı. O da en iyi bildiği şeyi yapıp daha çok çalıştı. Neticede Beşiktaş'ta Mustafa Denizli ile ilk yılını şampiyon olarak tamamladı. Ertesi yıl Necip A takıma yeni değil, geri çağrıldı. Çok şey beklenen, altyapıdan gelen bir genç yetenek olduğu için üzerinde medya baskısı vardı. O yıllarda henüz biraz utangaçtı. Takımdaki hedeflerini az kelimelerle ama net şekilde açıkladı.
Benim burada amacım idmanlarda iyi çalışmak, takıma ne kadar katkı sağlayacağım, o kadar.
İlk sezonunda Necip 11 Süper Lig, 3 Türkiye Kupası maçında sahne aldı. Bu maçlarda 2 de asist yaptı. Süreleri yavaş yavaş arttı. Sonraki sezon yeni teknik direktör Bernd Schuster Necip'i daha fazla kullanmaya başladı. İlk kez Avrupa arenasında 2010-11 sezonunda sahne aldı. Totalde 41 maçta 2 gol 1 asistle oynadı. Necip'in kariyeri istikrarlı şekilde ufak ufak yükselirken yeni bir kırılma anı.
Bu seferki bireysel değil, direkt Beşiktaş'la alakalı. Üst üste değişen hocalar, tutmayan transferler, mali sıkıntılar. Kısacası feda sezonu. Maddiyattan büyük ölçüde feragat edenlerden biriydi Necip. Takım sezona Samet Aybaba ile başladı. Avrupa'da mücadele edemeyecekleri sezon maddi olarak iyice sıkışacaklardı. İşleri yoluna koymak için bütünlüğe, mücadeleye ve iyi liderlere, yani Beşiktaş ruhuna ihtiyaç vardı. İbrahim Toraman birinci kaptandı. Yolun başında gibi durabilir ama 9 yıldır camianın evladıydı. Sahaya her maç, her şeyini koyan Necip'e de daha 21 yaşında kaptanlık bandı takıldı. Necip'in liderlik ettiği sezonu Beşiktaş 3. sırada tamamladı. UEFA Avrupa Ligi bileti alındı. Çoğu ön libero'da 30 maça çıkan 21'li kaptanı Abdullah Avcı milli takıma çağırdı.
Ya tabii ki öncelikle Beşiktaş'ta şampiyonluklar yaşamak istiyorum ben. Ondan sonra tabii ki yurt dışını düşünüyorum ben de.
Mücadeleci ve inatçı olduğunu artık bilmeyen yok. Bu yüzden hep gergin bir adam olarak akıllarda kaldı. Halbuki hayatında çok sakin bir adam. Dediğimiz gibi sahaya girince bir savaşçıya dönüşüyor. Hatta daha sonraları meşhur olacak, kolları yana açık o meşhur tarzıyla yeşil sahada yürüyor. En yakın arkadaşlarından Cenk Tosun bunu kartal duruşu, sosyal medyada başlık atanlarsa esprili bir dille taze sarı kart görmüş Necip pozu olarak niteliyor. Eşi küçük kızı Duru'nun da bazen Necip gibi yürüdüğünü söylüyor. O duruştan nasibini alanlardan biri Liverpool forması giyen Balotelli. 2014-15 sezonu UEFA Avrupa Ligi playoff eşleşmesi. Deplasmandaki ilk maçta Necip sahaya çıkmadı. İnönü'de uzatmalara giden rövanşta 120 dakika sahadaydı. Rakip hücumcu Balotelli'yi rahat bırakmadı. Maçın içinde çok kez yaşanan ikili mücadeleden Necip galip çıktı. Kendisine göre kariyerinin en iyi maçını da o akşam oynadı. Necipli Beşiktaş Liverpool'u penaltılarda turnuvanın dışında bıraktı. Necip'i Necip yapan bir başka özellik, centilmen bir adam. Yine 2014-15 sezonu Süper Lig'in 25. haftası, adres Kadıköy. 1-0 kaybedecekleri maça Necip 11'de başlıyor. İstiklal Marşı öncesi seremoniye Fenerbahçeli bir minikle çıkıyor. Elini tuttuğu ufaklık ağlamaya başlıyor. Ben sana düştüm ama ben Fenerbahçeliyim, artık Beşiktaşlı mı oldum diye soruyor. Necip ise hayır sen benim elimi tuttuğun için artık ben Fenerbahçeliyim diye cevap veriyor. Durumu öğrenen ufaklığın ailesi Necip'e duygusal bir teşekkür mektubu yazıyor. Mektubun son satırları Beşiktaş'a hizmetin sportif performansla ölçülemez sözleriyle bitiyor. Necip'i düşününce akla birçok şey geliyor olabilir ama bir şey var ki onu en iyi tanımlıyor. Belki de kendisini en doğru şekilde Necip anlatıyor.
Sonuçta benim mevkim orta saha ama sonuçta buna hoca karar veriyor. Beni nerede oynatırsa ben oranın gerektirdiklerini yapmaya çalışıyorum en iyi şekilde. Sağ bekte de oynadığım zamanlar iyi oynadığımı düşünüyorum. Stoper'de de iyi oynadım. Zaten benim defansif olarak özelliklerim biraz daha ön planda olduğu için yani şey duymuyorum yani.
Hoca nerede karar verirse orada oynamaya hazırım.
Necip ruhu diye bir şey var. Her an göreve hem fizyolojik hem de mental olarak hazır. Uykusuna, beslenmesine çok dikkat ediyor. Onun bu yönünü en çok kullanan isimlerden biri Şenol Güneş'ti. Şenol Hoca onu çoğunlukla ön libero'da oynatsa da mevkisi oyun planı içinde sürekli değişti. Sağ bek, merkez, stoper her yerde değerlendirdi. En büyük hayallerinden biri olan Beşiktaş formasıyla şampiyonluk sevincini iki kez Şenol Güneş döneminde elde etti. Ondan beklenenlere hiçbir teknik direktör döneminde itiraz etmedi. Kötü oynadığı zamanlar, maçı kaybettirecek hatalar gününde olmadığı akşamlar da oldu. Ancak o sahaya hep yüreğini ve elinden gelen her şeyi koydu. Taraftar belki de onun en çok bu özelliğini sevdi. İyi günde, kötü günde sahada sanki bir taraftar gibi mücadele etmesini.
Necip, senin Beşiktaş taraftarıyla çok enteresan bir ilişkin var. Çok az oyuncuyla yakalanabilecek türden bir ilişki bu. Sanki tribünde kapalıda yanımızda oturan kardeşimiz kalkmış gitmiş sahada oynuyormuş gibi bir duygu var herkeste. Biraz fazla böyle Necip şey yaptığı zaman, oyuna asıldığı zaman tribünde oyuna asılmaya başlıyor. Necip böyle birazcık böyle şey olduğu zaman, yürüyüşü değiştiği zaman herkesin agresyonu artıyor.
Sahaya yalnızca ruh koymakla da kalmıyor. Birçok zaman bütünlüğü de Necip sağlıyor. Takım arkadaşının hayatını bile kurtarmışlığı var. Süper Lig'de 2021-22 sezonu başı, ligin ikinci haftası. Rakip İnönü'de Gaziantep. 0-0 devam eden maçın 71. dakikasında N'Sakala kendisini yere bıraktı. Karşılaşmaya yedek başlayan Necip sahaya daldı. Dilini yutan arkadaşına ilk müdahaleyi soğukkanlılıkla yaptı. N'Sakala tedbir amaçlı hastaneye kaldırıldı. Necip'in de yardımıyla korkulan bir sonuç olmadı.
Nefes almakta zorlanmış. O anda bir ara spazm olmuş herhalde. Necip gerçekten çok karakterli bir çocuk.
İnanılmaz ya.
Profesyonel oyunculara çok ihtiyacı var Türk futbolunun. Profesyonel oyunculara. Nerede oyna dersek orada oynuyor. Sol bek oyna desek sol bek oynuyor. Stoper oynuyor. Sağ bek oynuyor. Merkez orta saha oynuyor. Ve elinden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyor. İyidir, kötüdür. Hiç önemli değil.
O başka.
Ama elinden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyor. Benim için önemli tarafı bu. Problem hiçbir şey yapmayan oyuncuda.
Her mevkide oynama konusuna gelince de bu bir abartı değil. Gerekirse kaleye bile geçeceğini yakın zamanda kaptan Mert Günok bile söyledi. Her mevkide oynar. Antrenmanda kaleye geçirdik, eldiven de vereceğiz ona. Bir şey olsa geçer kaleye şeklinde demeç verdi. Bu mentalite ona Beşiktaş'ta 21 yıl aşkın koca bir kariyer verdi. Belki toplamda yalnızca 6 gol, 19 asist üretti. Tam 22 teknik direktör ona Beşiktaş forması verdi. 463 maç sadece siyah beyaz için mücadele etti. Ki bu sayıyla Şifo Mehmet'in 28 maç gerisinde kulüp tarihinin en çok maça çıkan ikinci ismi.
3 Türk mü var, 8 yabancı mı var, onu mu çıkaralım, bunu mu sokalım, ne yapalım? Ya dedim bırak lanet olsun, Necip'i çağırın sokalım dedim bari bir an evvel de. <laughs> Türk sokalım garanti olsun.
Aile hayatında sakin bir karakter. Kendisi gibi Balkan göçmeni eşi Nur Uysal'la 2021'de evlendi. Tam bir aile babası. Onsuz bir yere gitmiyor. En çok eşin yaptığı ıslak keki seviyor. Çoğu zaman kombinlerini bile eşinin seçtiği kıyafetlerle yapıyor. Vaktinin çoğunu da eşi ve küçük kızları Duru ile geçiriyor. Sezon başında Lugano maçı antrenmanında sakatlandı. Çapraz bağları yırtıldı. Beşiktaş kaosların yaşanacağı bir sezona sadece bir oyuncusundan değil, kaptanından, ruhundan yoksun başladı. 34 yaşındaki Necip futbola sezonun 35. haftasında Adana Demirspor maçıyla 4 dakika sahada kalarak dönüş yaptı. Fenerbahçe deplasmanında alınan galibiyette tribün Gedson'u çağırırken o takım arkadaşına şampiyonluk yolunda puan kaybeden rakibe saygı duyulması hatırlatması yaptı. Beşiktaş'ta yıldızlar bir bir gelip gitti. Teknik direktörler, yönetimler değişti. O her fırtınada gemiyi hazır kıta bekledi. Golleri ya da çalımlarıyla değil, duruşuyla, çalışkanlığıyla, ruhuyla, Beşiktaşlılığıyla efsaneleşti. Kaptan, baba, İmparator ya da kısaca Necip Uysal.
Kaleci ne yapıyorsun be? Benzema! Sergio Ramos! Marcelo! Ronaldo! Ronaldo! 2 oldu Benzema!
Arkadaşlar herkese merhaba. Ne? Merhaba oğlum.
Herkese merhaba. Öncelikle bütün takım arkadaşlarımı kutluyorum bu galibiyetten dolayı. Ya dur be abi, girme olaya ya. Öncelikle bütün takım arkadaşlarımı kutluyorum bu galibiyetten dolayı. Özellikle <laughs> yani.
Yine kalmışım kendi kendime, sensin çare derdime, verdim ömrüm derdime. Yine kalmışım gece bir başıma, bir başıma girdim yılbaşına. Dönmüşüm baktım en başına, sarıldım bazen de yanlışıma. Yine kalmışım gece bir başıma, bir başıma girdim yılbaşına.
Beklenen transferler gerçekleşti.
Dönmüşüm baktım en başına.
Cristiano Ronaldo Galatasaray'da, Lionel Messi Fenerbahçe'de ve Beşiktaş Necip Uysal'la sözleşme uzattığını açıkladı.